İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk milli takımını konuşacağız. Avrupa Şampiyonası'ndaki göstereceği başarı ne olabilir, nereye kadar gidebilir? Kendimce, kendi futbol görüşümce buraları değerlendireceğim. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Eğer Türk milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda final oynarsa benim YouTube kanalımdan takip eden, beğeni yapan bir arkadaşımıza Türk milli takım formasını hediye edeceğim. Bunun sözünü burada veriyorum. Bu kanalım 2 seneye geçkin aktif. Bir hediye zamanı geldi. Benim bu kanalımda çok bir beklentim yok. Futbol görüşümü arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Bu yüzden bu kanalı açtım. Çok büyük de para getirisi diye bir beklentim de yok açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi Türk milli takımı İtalya ile açılış maçı yapacak. Benim için bu çok önemli bir maç. Sadece benim değil, bütün Türkiye ve dünya için açılış maçları çok önemlidir. Herkes bunu bekliyor ve ilk maçta Türkiye'ye nasip oldu. Türkiye İtalya. Şimdi oradaki hakem de çok önemli. İtalya ev sahibi olduğundan hakem biraz inisiyatifini İtalya'dan yana kullanabilir. Açıkçası bundan biraz korkuyorum. Ama ben Türk milli takımına çok güveniyorum. Çok iyi oyuncularımız var. Çok karakterli oyuncularımız var. Açıklamaları olsun, görüşleri olsun. Bazı futbolcuların görüşleri evet beni çok etkiliyor. Örneğin ben Trabzonsporlu olduğum için Uğurcan bir açıklaması çok güzel. Burada benim kişisel başarım ve kişisel performansım önemli değil. Milli takımın performansı ve kazanması önemli. Kim oynarsa oynasın onu destekleyeceğiz demesi çok güzel bir açıklama. Altay'la biraz karşılaştırma yapıyorlar ama benim gözümde ikisi de çok güzel bir kaleci. İkisi de pırlanta. Uğurcan Çakır da bu milli takım formaya girmesi için bekledi. Mert Günok biraz performansı düştü. Kendi takımında formasını kaybetti. Uğurcan Çakır geçti. Uğurcan Çakır da bir düşüş yaşar. Kendi takımında veya gideceği, transfer olacağı takımda performans gösteremez. Yedek kaleciden düşerse Altay geçecek kaleciye. Biz de Altay'ı destekleyeceğiz. Sonuçta Türk milli takımını formasını kim terletiyorsa onu destekleyeceğiz. Bu kadar açık ve nettir bu. Şimdi ilk başta İtalya ile çok zorlu bir maçımız var. İtalya çok formda, 8 maçtır gol yemiyor, 25 maçtır kaybetmiyor. Mancini ile bir takım oyunu oynuyorlar. Şimdi ben kadrolarına baktım. Biz az çok futbolu takip ediyoruz. Kendi çapımızda tabii ki işimiz gücümüz var. Ne kadar takip edebiliyorsak o kadar takip ediyoruz. Şimdi şurada da tabletten bakıyorum. İtalyan milli takımının kalecisi Donnarumma ilk 11'de başlayacak. Orta sahasında Bonucci var, Juventus'ta oynuyor.
Florenzi var, Paris Saint-Germain'de oynuyor. Mancini var, Roma'da oynuyor. Bunlar defans oyuncuları. Şimdi orta sahası dediğim gibi güçlü. En güçlü yönleri orta sahası. Verratti var, Paris Saint-Germain'de oynuyor. Pellegrini Roma'da oynuyor. Cristante Roma'da oynuyor. Barella var, Inter'de oynuyor. Tabii ki bunlar şimdi güçlü topçular. İtalya'da, İngiltere'de oynayan topçular. Forvet'te Immobile var. Lazio'da oynuyor. Juventus'ta oynayan Bernard Shaw var. Bunlar iyi topçular. Evet, büyük takımlarda oynuyorlar ama şimdi gel gelelim bizim Türk milli takımına. Evet, İtalya güçlü ama şimdi bizim milli takımda da öyle sıradan topçular yok. Yani eskisi gibi öyle Kayserispor'dan veya Bursaspor'dan gelen topçular yok. Şimdi Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe oluşturdu Türk milli takımının iskeletini. Ama şimdi bakıyorsun oradan kadroya girecek futbolcu da yok. Fenerbahçe'den bir tane, Beşiktaş'tan belki de giremeyecek ilk 11'e. Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır geliyor. Galatasaray'dan kadroya girebilecek yok. Şimdi böyle bakınca hepsi Avrupa'da oynayan, Avrupa'da başarı kazanmış topçular. Bugün Mehmet Zeki Çelik sağ bekimiz. Fransa'da yaptıkları belli. Adam Paris Saint-Germain gibi çok üst düzey bir kadroya sahip olan Mbappe, Neymar'a karşı oynayan bir futbolcu şimdi. Bizim topçularda küçümsememek lazım. Forvetimiz Burak Lig bir Immobile kadar belki beğenilmiyor ama Fransa'yı Lille şampiyonluğa taşıdı. Geçmişine bakıyorsun, Trabzonspor'u şampiyonluğa taşıdı. Galatasaray şampiyonluğa taşıdı. Bunlara gözetmemek lazım. Yusuf çok formda. Ben Türk milli takımına çok güveniyorum ve inanıyorum ki bu gruptan çıkacak ve finale kadar gideceğini düşünüyorum. Finalde ne olacak hiç belli olmaz. Çünkü tek maç, final stresini o gün kim kaldırabilirse o şampiyon olur. Çünkü final maçları çok farklı olur. Atıyorum en kötü bir takım en iyi bir takımı gününde olabilir, yenebilir, kazanabilir. Bunlar olabilir şeyler. O yüzden Türk milli takımına ben bu sefer çok güveniyorum. Çok karakterli topçular var. Şenol Güneş artık çok tecrübe kazandı. Milli takımda bence bu Avrupa Şampiyonası'nda çok konuşulacak isimlerden biri. Bence Burak Yılmaz, tabii ki bunu tahmin etmek zor değil. Ama bence Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder kendini toparlarsa, çünkü çok hırslı. Hazırlık maçlarına baktık. Kendi takımlarında biraz oynamıyor, düşüş yaşıyor. Kendini kanıtlamak için çok hırslı Cengiz Ünder. Sonradan girebilecek iki tane topçu var. Galatasaray olmasına rağmen çok beğeniyorum. Kerem Aktürk ve Halil Dervişoğlu. Bunlar şans bulursa fark yapabilirler. Sağ kanatta Cengiz Ünder'in bence yedeği Abdülkadir Ömür. O da eğer girebilirse, yeteneklerini korkmadan oynayabilirse fark gösterir bunlar. Defansımız zaten muhteşem. Çağlar'la Merih. Bunları konuşmaya gerek yok zaten. Orta sahada da Okay Yokuşlu'ya çok iş düşüyor. Yanındaki partneri Ozan Tufan olur ama bence İtalya maçında Dorukhan'ın çıkması gerekiyor. Çünkü Dorukhan çok mücadeleci, yıpratıcı bir futbolcu. Böylelikle İtalya'yı yıldırabiliriz. Ama ben İtalya maçı tahminim en azından Türk milli takımı bir beraberliği alacaktır. Biz buna güveniyoruz, inanıyoruz ve Türk milli takımına dua ediyoruz. Türk milli takımına buradan gönülden başarılar diliyoruz. Ve tekrar ediyorum, Türk milli takımı finale çıkarsa bir arkadaşımıza forma hediye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.